Galatasaray'da köstebek krizi yeniden hortladı. Fatih Terim döneminden beri sarı kırmızılılarda kadrolar sürekli dışarı sızdırılıyor. Bu yüzden de rakipler hemen her maçta Galatasaray'ın hangi on bir ile kendilerinin karşısına çıkacağından haberdar oluyorlar. Ona göre önlem alıyorlar. Gerçi pek de işe yaramıyor. Ayhan Akman bile zor durumda kaldı ancak bu durum Fatih Terim'in olduğu gibi Okan Buruk'un da keyfini kaçırıyor. Öyle ki geçen sezon Galatasaray'ın teknik ekibinde yer alan Ayhan Akman'ın bile kadroları dışarı sızdırdığı iddia edildi. Akman bile kamuoyu önünde kendini savunmak zorunda kaldı. Buruk sırların aile içinde kalmasını tercih ediyor. Ne yapsa işe yaramamasından ise rahatsız. Bazı canlar yandı ama daha önce yönetim bazı isimleri yakaladığını düşünüyordu, ancak sızıntının devam etmesi acaba yanlış canları mı yaktık düşüncesine neden oldu. Buruk'un savunması sızıntının sadece kulüp çalışanlarından kaynaklanmadığı yönünde. Futbolcular arkadaşlarıyla konuşuyor, menajerlerine bugün oynuyorum ya da oynamıyorum diyor. Bunlar da bir şekilde sosyal medyada yayılıyor. Buruk artık köstebek bulma noktasında isyan edip, vazgeçme noktasına gelmek üzere.